Allah için sevmek. Uhud günü, Uhud Savaşı'nda Allah Resulü'nün canına kastetmeye çalışan birçok müşrik vardı. Bu müşrikler Allah Resulüne kin, nefret besliyorlardı. Çünkü o, taştan ve helvadan yaptıkları, kendilerinin oyup şekil verdikleri, sonra ilah diye taptıkları putlarının sadece taş ve hiçbir işe yaramadığını anlatan yüce bir peygamber gelmişti. Allah Resulüne karşı çok kin ve haset ediyorlardı. Onu öldürmek için can siparhane gayret ediyorlardı. Bu müşriklerden çok keskin nişancı, attığını vuran Malik bin Zübeyir adlı bir okçu vardı. Uhud meydanında bu müşrik Allah Resulü'nü arıyor, ona ok atmak için çaba sarf ediyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görünce nişan alıp bir ok attı. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme doğru gelen bu oka başka hiçbir şekilde karşı koyamayacağını anlayan Talha bin Ubeydullah radıyallahu an elini açarak oka karşı tuttu. Ok elini parçaladı. Hazreti Talha'nın radıyallahu an atılan oka karşı elini tutması, candan çok ötelere yükselmiş, aşkın, kemale ermiş bir imanın, muhabbetle dolu bir kalbin, anlatılmayan bir sevginin fiili olarak ortaya çıkmasıdır. Uhud Savaşı'nda müşriklerin saldırdığı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve Talha bin Ubeydullah'ın yanında kimse kalmadığı anda Hz. Ebubekir radıyallahu anh ve Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in yanına yetiştiler. Yiğitlerin efendisi Hazreti Talha da bu arada kan kaybından sıcak toprağa düşüp bayıldı. Her yeri kılıç, mızrak ve ok darbeleriyle delik deşikti. 66 büyük yarası, sayılmayacak kadar da küçük yarası vardı.
Sevgili Peygamber Efendimiz Hz. Ebubekir radıyallahu anh'a hemen Hz. Talha'ya yardıma koşmasını emrettiler. Hz. Ebubekir Sıddık Efendimiz Hz. Talha'nın ayılması için mübarek yüzüne su serpti. Talha bin Ubeydullah Hazretleri ayılır ayılmaz, "Ya Ebu Bekir, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl? Resulullah iyidir. Beni o gönderdi" dedi. Allahü Teala'ya sonsuz şükürler olsun. O sağ olduktan sonra her musibet hiçtir dedi. O sırada birkaç sahabi daha yetişti. Alemlerin efendisi Hazreti Talha radıyallahu anh'ın yanına teşrif ettiler. Yaralı mücahit sevincinden ağladı. Resulullah sağdı, o hayattaydı. Eğer Resulullah'a bir şey olursa ümmet öksüz ve yetim kalacaktı. Onun için canını seve seve verirdi ve öyle de yaptı. Allah Resulüne atılan oka elini ve vücudunu siper etmişti. Peygamber Efendimiz onun vücudunu mesh ettikten sonra ellerini açıp şöyle dua etti. Allah'ım ona şifa ver. Allah'ım kuvvet ihsan eyle diye dua buyurdular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir mucizesi olarak Hazreti Talha sapasağlam ayağa kalktı ve tekrar düşmanla harp etmeye başladı. Sevgili Peygamber Efendimiz onun için şöyle buyurdu ki, Talha, Uhud günü yeryüzünde sağımda Cebrail'den, solumda Talha bin Ubeydullah'tan başka yakın bir kimsenin bulunmadığını gördüm. Yeryüzünde gezen cennetlik bir kimseye bakmak isteyen Talha bin Ubeydullah'a baksın. Hazreti Talha bin Ubeydullah, cennetle müjdelenen sahabiden biri. İşte onlar mallarıyla, canlarıyla, her şeyleriyle Allah'a ve Resulüne itaat ediyorlardı. Onlar canlarından, mallarından geçmişlerdi. Tüm gayeleri yeter ki Allah bizden razı olsun, malımız, mülkümüz, canımız onun yoluna feda olsun diyorlardı. İşte biz de her şeyimizle Allah ve Resulüne itaat edip, malımızla, canımızla onun emrettiği şekilde hayatımıza çeki düzen verecek müminlerden olmalıyız. Allah'ım bizi gaflet uykusundan uyandırsın, bizi nefsimizle, şeytanla baş başa bırakmasın.
Sahabe-i Güzin efendilerimizin hayatı, ibretlik kıssaları hayatımıza yön verip bize rehber olsun. En büyük rehber Kur'an'dır. Rabbim Kur'an'ın yolunda ilerleyenlerden eylesin. Ve sahabe-i güzin efendilerimizin hayatından, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından ibret alıp, onların yaşadığı gibi yaşamayı, dini mübini canımızla, kanımızla ve ibadet ve taatimizle yerine getiren muttaki kullardan olmayı bizlere nasip eylesin. Amin. Amin.